Ay. Ay zahmet veriyorum vallahi hep böyle. Çok teşekkür ederim.
Yok rica ederim Gülten teyze.
Yani ne bileyim peşinize takıldım, sürekli iş çıkarıyorum ben de.
Ya aşk olsun bak ya, şu peşe takılmak lafını lügatımızdan bir çıkarabilir miyiz mümkünse?
Ay evet anne.
Eyvallah kardeş, sağ ol. Afiyet olsun.
Ay ben bu izzet ikramı feciye alışacağım ama.
Afiyet olsun.
Ay ay. Ay çok lezzetli. Cemre gel gel bir krem süreyim sana. Çok beyazdır. Pancar gibi olursun vallahi akşama kadar. Canın yanar ondan sonra.
Bana bak, üstüne bir şey giy istiyorsan.
Teni çok hassastır. Hemen kızarır. Hele küçükken bir görsen ay Allah'ım bembeyazdı, bembeyaz. Sonradan saçlar falan sapsarıydı. Sonradan koyulaştı böyle. Ay ben de derdim ki ben buğday tenliyim. Benim kızım nasıl böyle güneş gibi bir şey oldu. <laughs> Ay sizin çocuğunuz nasıl olacak kim bilir. Allah sapsarı bir şey olur kesin.
Gel ben de sana süreyim.
Yok ben şey yapmıyorum ya. Gerek yok.
Bak bakayım.
Öyle hemen çocuk mocuk yapmayın ama evliliğinizin tadını çıkarın ne güzel. Ya da ne bileyim canım sizin bileceğiniz iş, onda ben karışmayayım yani. Ama yani hemen de torun verirseniz kucağıma milletin gözünden kurtulamam. Kimse inanmıyor yetişkin bir kızım olduğuna. Bir de dersem ki torun torba sahibiyim dersem Allah! Artık bebeğin de benim de böyle oramıza buramıza bütün boncukları dolayıp gezmemiz lazım nazar değmesin diye.
Banu Hanım. Aracımız bu tarafta.
Ben o zaman acaba mı deyince Güney ihtimal bile vermedi. Ne olacak şimdi? Yani nasıl söyleyeceğiz biz Güney'e? Hayır, öğrendikten sonra ne olacak bunca şeyin üzerine? Bunlar yeniden birleşecekler mi, birleşmeyecekler mi? Onlardan hiç ses çıkmadığına göre. Yani herhalde Banu'nun niyeti yok.
Ya biz de Güney'e söylemeyelim o zaman, çocuğun aklı karışmasın.
Ben de öyle düşündüm ama nasıl olur?
Ya şimdi benim de kafam allak bullak oldu. Ama öğrenmesin şu sıra, söylemeyelim. Sen de tut çeneni ne olur. Yani zaten kafası dağınık. Yani bir de bununla şimdi kafasını iyice karıştırmayalım çocuğun.
Selam.
Hoş geldin abi.
Babam nerede?
İçeride abi.
Sakın bak bir kez olsun lafımı dinle.
Anne?
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin.
Hayrola? Hayrola sen?
Ben de babana bir uğrayayım dedim. Buradan geçiyordum da. Hayırdır sen hani balığa gidecektin?
Gittim de fazla kalamadım. Aslında hiçbir yerde fazla kalamıyorum. Hiçbir yere sığmıyorum ki. Vallahi daraldım. Nefes alamıyorum ki. Artık düşünmek de istemiyorum bir şeyleri. Böyle gözümü kulağımı kapatayım, hiçbir şey duymayayım, hiçbir şey bilmeyeyim istiyorum ama olmuyor işte. Vallahi şu nikah yaklaştıkça benim ömrümden yiyor sanki ya. Vallahi herkesin bildiğini de sizden saklayacak değilim işte, biliyorsunuz siz de. Kuzey ve Cemre'nin evlenecekleri fikri beni hasta ediyor. O yüzden uzaklaşmak istiyorum. Hatta mümkün olan en uzak yere gitmek istiyorum, haberiniz olsun.
En iyisi.
Ama biraz paraya ihtiyacım var. Sende var mı? Ne kadar verebilirsin?
Senin epey bir süre paraya ihtiyacın olmayacak. Geçen gün şubeye müracaat ettim askerlik için senin yerine.
Ne?
Büyük bir ihtimalle Ağustos celbinde alırlar seni askere.
Sen beni ihbar mı ettin mi?
İyiliğin için.
Ya baba beni ihbar mı ettin sen? Böyle bir şey yok. Ya sen bana sormadan niye karar veriyorsun ki?
Bağırma. Bağırma, bağırma.
Ya baba sen ne yapmaya çalışıyorsun? Beni daha çok köşeye mi sıkıştırmak istiyorsun? Ne istiyorsun yani söylesene.
Nasıl olsa gitmeyecek misin? Git yap gel işte, hıyarlık etme.
Ya benim daha vaktim var. Sen mi karar vereceksin benim neyi ne zaman yapacağımı?
Askerliğe gitmiş de başvurmuş da.
Ulan kes sesini, alacağım şimdi ayağımın altına. Gitmek istiyorum diyordun işte, uzaklara bir yerlere gitmek. Git işte askere, yap vazifeni, dön diye yaptık bize.
Ya tamam ya tamam. Ağustos'ta gideceğim, askerliğimi yapacağım, tamam mı?
Merhaba.
Selam.
Aman yenge aman.
Ne oldu?
İçeride olay var yenge.
Cihan, hadi sen abine yardım et.
Tut canım.
Tamam tamam, Ağustos'ta gideceğim askere. Tamam mı? Ama o zamana kadar paraya ihtiyacım var.
Ya Kuzey'in Uncuoğullarından aldığı paraya ne oldu peki? Yedin bitirdin mi hepsini?
Evet yedim, hepsini yedim. Unuttun herhalde ne kadar zamandır işsizim.
Lan 50 bin lira bu be, 50 bin lira nasıl yedin bitirdin ya?
Ya baba hesap sorma işte ya. Hepsinin bir yeri vardı. Sen bana verecek misin, vermeyecek misin onu söyle.
Biraz sıkışığım ama ayarlarız bir şeyler.
Benim param var bankada. Hani senin bana verdiğin paralar vardı ya, ben onları biriktirdim, dokunmadım oğlum. Al gene senin olsun o.
Tamam, ben de ayarlarım bir şeyler. Ama bu parayı alıp da sonra tatilde matilde yiyip bitirme. Koy bir kenara. Şimdi gideceksin geleceksin askere. Sonra otur o parayla bir iş kurarsın. Aylak aylak dolaşacak halin yok ya. Kendine bir düzen kuracaksın herhalde, değil mi?
Vallahi şu an hiçbir şey düşünecek halim yok. Bir an önce uzaklaşmak istiyorum. Kuzey'in mürvetini görmeye dayanamayacağım çünkü.
Cihan. Hadi gel biz gidelim. Sami amcanın işi var şimdi. Ayakkabılarını sonra gösterirsin, tamam mı? Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.